Test 17. Birinci ve ikinci soruyu aşağıda verilen bilgilere göre birbirinden bağımsız olarak cevaplayalım. Bir fabrikada 0.05 mm ile 0.08 mm kalınlıkta kağıtlar üretiliyor ve bu kağıtlar kullanılarak defterler yapılıyor. Bir defterde farklı tür kağıt kullanılmıyor. Bunun altını çizelim. Birinci soru. Bu fabrikada üretilen 2.4 santim kalınlığındaki bir defter en çok kaç yapraklı olabilir diye soruyor. Defter 2.4 santim kalınlığında olacak ve en çok kaç yapraklı olur diye soruyor. O halde biz ince yapraklıyı kullanırız. Şunu. Demek ki 2.4 santim, bunu milimetreye çevirelim. 1 santim milimetrenin 10 katıdır. O halde bu da 24 milimetre olur. Demek ki 24 milimetrelik bir defterde 24 bölü 0.05 yaprak bulunur. Şöyle yapalım. Şurayı 2 virgül kaydırırsak bu 5 olur. Buraya da 2 0 gelir. 2400 bölü 5 480 yapar. Demek ki en çok 480 yapraklıymış. Cevap E şıkkı. İkinci soru. Her iki kağıt türünden kullanılması şartıyla 200 yapraklı 25 defter üretildiğine göre üst üste yerleştirilen defterlerin yüksekliği en az kaç santim olur? Ana bilgide normalde her iki kağıt türünden kullanılmayacaktı ama bu soruda o koşulu kaldırmış, her iki kağıt türü isteniyor. 200 yapraklı olacak ve 25 defter. Bunları üst üste koyduğumuzda yüksekliği en az kaç olur? Şimdi şöyle yapalım. 0.05 mm kalınlığında ve 0.08 mm kalınlığında iki farklı kağıdımız vardı. Defter yüksekliğini en az yapmak için şunu az, şunu da çok kullanmalıyız. Demek ki bundan bir tane, şundan 24 tane. Toplam 25 tane olacak. Bak şimdi. Şu kalınlıktaki bir defter 200 yapraklıysa 200 çarpı 0.05 mm kalınlığında olur. Bu da ne yapar? Virgülleri kaydırırsak 10 santimetre olur. Yanlış oldu. Santim değil milim olacaktı. Şunu siliyoruz. 10 milimetre. Bundan da kaç tane var? 24 tane. Çarpı 24 240 milimetre. Şimdi şundan bakalım. Bir tane 200 yapraklı 200 çarpı 0.08 milimetre. O da ne yapar? Virgülleri kaydırırsak 2 kere 8 16. 16 milimetre. Bundan bir tane var. Bu da var. Kaç yaptı? 240 artı 16 256 milimetre.
Bunu santime çevirirken 10'a bölüyoruz. Demek ki 25.6 santimmiş. Doğru cevap C şıkkındadır. Üçüncü soru. Top oynamak üzere saha kiralamak isteyen çocukların 4'te 1'i oynamaktan vazgeçince kişi başı 45 TL. 3'te 1'i vazgeçince kişi başı x TL daha fazla ödemektedir. Buna göre x kaçtır? Soruda şöyle bir şey var. Çocukların 4'te 1'i ve 3'te 1'i diyor. Demek ki çocuk sayısı hem 4'e hem 3'e tam bölünen bir sayı. O halde biz 12A çocuk olduğunu varsayalım. Normalde bunlar kişi başı Y TL ödesin. Bu kişi başı. O halde toplam ne kadar öderler? 12 çarpı A çarpı Y kadar para öderler. Çocukların 4'te 1'i vazgeçiyor. 12A'nın 4'te 1'i ne yapar? 3A. 3A'sı vazgeçti. Demek ki 9A kişi kaldı. Bu 9A kişi, kişi başı ne kadar ödüyor? 45'er TL fazla. Daha önce kişi başı Y TL idi. Şimdi Y artı 45. Bu da neye eşit? 12 A Y'ye eşit. Sonuçta sahanın ücreti değişmiyor. Burada A'ları sadeleştirelim. 9 ile 12 3'e bölünüyor. Burada 3 kaldı. Burada 4. Ne kaldı geriye? 3y artı 135. Burayı dağıttım 3 ile. Eşittir 4y. Şu y'yi sağa atarsak y eşittir 135 bulunur. Demek ki normalde kişi başı 135 TL ödüyorlarmış. Şuraya TL yazalım, sonra lazım olur. Devam edelim. Çocukların 3'te 1'i vazgeçince 12A çocuk vardı. 3'te 1'i ne yapar? 4A. 4A'sı vazgeçti. 8A çocuk kaldı. 8A kişi, kişi başı ne ödüyormuş? X TL fazla. Normalde kişi başı ne kadar ödüyorlardı? 135. Demek ki şimdi 135 artı X olur. Bu da neye eşit? Yine aynısına 12A çarpı Y yerine 135 yazıyoruz. Burada 8A ile 12A sadeleşirse burada 3, burada 2 kalır. 2'yi dağıtırsak şöyle. 2 kere 135 270 artı 2x eşittir. 3 kere 135 405 yapar. Buradan 2x eşittir 135 bulunur. Her iki tarafı 2'ye bölersek x eşittir 67,5 TL olur. Demek ki x 67,5'muş. E şıkkı.
Dördüncü ve beşinci soruyu aşağıda verilen bilgilere göre birbirinden bağımsız olarak cevaplayalım. Zemin katta boş olan yeterince büyük bir asansöre birinci katta belli sayıda kişi biniyor. Bundan sonraki her katta o katın numarası kadar kişi asansöre binip asansörden bir kişi iniyor. Bu asansör 25. kattan yukarı çıkarken asansörde 332 kişi olduğuna göre asansöre birinci katta kaç kişi binmiştir? Asansör zemin katta boşmuş. Birinci kata geldiğinde belli sayıda kişi biniyor. Birinci katta x kişi binsin. İkinci kata geldiğinde ne diyor? O katın numarası kadar. Yani ikinci katta 2 kişi biniyor ve bir kişi iniyor. Üçüncü kata geldiğinde 3 kişi biniyor, yine bir kişi iniyor. Dördüncü kata geldiğinde 4 kişi biniyor ve yine bir kişi iniyor. Benzer şekilde 25. kata geldiğinde 25 kişi biniyor ve bir kişi iniyor. Birinci kat hariç her katta fazladan kaç kişi olduğu apaçık belli. Bakın ikinci katta bir kişi fazla, üçüncü katta 2 kişi, 4'te 3 kişi fazla, 25'te de 24 kişi fazla. Demek ki fazladan 1'den 24'e kadar olan sayıların toplamı 24 çarpı 25 bölü 2'den şu 12 yapar. 12 kere 25 300 olur. O halde şu x'i unutmayalım. X artı 300 kişi oldu. Bu da 332'ye eşitmiş. Buradan x eşittir 32 bulunur. Demek ki asansöre birinci katta 32 kişi binmiş. Cevap A şıkkında. Beşinci soru. 15 kat çıktıktan sonra asansördeki kişi sayısı 20 kat çıktıktan sonra asansördeki kişi sayısının %80'i olduğuna göre birinci katta asansöre kaç kişi binmiştir? Önceki soruda yaptıklarımızı tekrar yapalım. Birinci katta x kişi binmiş. İkinci katta fazladan bir kişi olmuş. Üçüncü katta fazladan 2, dördüncü katta fazladan 3 kişi binmiş. Demek ki 15. katta fazladan 14 kişi olacak. O halde burada toplam ne kadar var? X artı 1'den 14'e kadar olan sayıların toplamı 14 çarpı 15 bölü 2. Bu da x artı 7 kere 15 105 yapar. Bunu bulduk. 20. kata kadar ne oluyor? Benzer şekilde devam edersek 20. katta artı 19 kişi fazla olur. Orada da x artı 19 çarpı 20 bölü 2. Şunu sadeleştirdik. 10 oldu. Demek ki x artı 190.
Devamında ne diyor? %80'iymiş. Kim? Şu x artı 105 bunun %80'iymiş. %80 zaten 4 bölü 5 demektir. Şöyle yapalım. X artı 105 neye eşitmiş? X artı 190'ın 4 bölü 5'i çarpı 4 bölü 5. Burada içler dışlar çarpımı yaparsak 5x artı 525 eşittir. 4'ü dağıtırsak 4x artı 760. Burada 4x'i sola alırsak x eşittir. 525 sağa alırsak 235 olur. Demek ki birinci katta 235 kişi binmiş. Cevap C şıkkı. Altıncı soru. Ahmet ve Selim bir deneme sınavını aynı anda çözmeye başlıyor. Selim 40 soru bitirdiğinde Ahmet 32 soru bitiriyor. Selim sınavdaki soruları bitirdiğinde Ahmet'in 36 sorusu daha kaldığına göre bu sınavda kaç soru vardır? Şurası önemli. Selim 40 soruyu bitirdiğinde Ahmet 32 soru yapıyor. Aslında soru çözme hızları verilmiş. Yani Selim 40 hızında, Ahmet ise 32 hızda. Bunu sadeleştirirsek sanki Selim 5x hızla, Ahmet 4x hızla soru çözüyor. Buradan şu sonuç çıkıyor. Selim 5x soru çözdüğü sürede Ahmet 4x soru çözebiliyor. Şimdi tek tek soruları çözdürelim. Şunu bir sınav olarak düşünün. Selim 40 soru çözdüğünde Ahmet 32 soru çözüyor. Şuraya Ahmet diyelim, şuraya da S. Selim sınavı bitirdiğinde Ahmet'in 36 sorusu daha kalıyor. Şurası bitiş. Demin şunu demiştik. Selim'in 5x soru çözdüğü sürede Ahmet 4x soru çözüyor. Bakın her şey karşılıklı eşit çıktı. Demek ki 40 artı 5x soruların tamamı şurası ne eşitmiş? 32 artı 4x artı 36'ya. Biraz aşağı kaydıralım. Şu 4x'i sola alırsak x kalır. 32, 36 daha 68, 40'ı sağa alırsak 28 kalır. Sınavda toplam kaç soru var diye soruyor. Bakın 5x artı 40. 5x ne yapar? 5 çarpı 28 artı 40. Şurası 5 kere 28 140 yapar. 40 daha toplam 180 soru. Doğru cevap C şıkkındadır.
7. ve 8. soruyu aşağıda verilen bilgiye göre birbirinden bağımsız olarak cevaplayalım. Bir sokak boyunca kapı numaraları yukarıdaki gibi 1'den 50'ye kadar numaralandırılmış evlerde oturan ve aralarında Meltem'in de olduğu kişilerin sayıları aşağıdaki gibi veriliyor. Tek kapı numaralı evlerde kapı numarasının bir fazlası. Tek kapı numaralı evlerde kapı numarasının bir fazlası kadar, çift kapı numaralı evlerde kapı numarasının bir eksiği kadar kişi oturuyormuş. 7. soruda ilk 20 evde oturan kişi sayısı ilk 10 evde oturan kişi sayısından kaç fazladır diye soruyor. Yani aslında 11'den 20'ye kadar olan evlerde kaç kişi oturuyor diye soruyor kısacası. İlk 20 evde oturandan ilk 10 evde oturandan çıkarırsak ne kalır? 11'den 20'ye kadar oturan kişilerin sayısı bulunmuş olur. Şöyle yapalım. Kapı numaralarını 11'den 20'ye kadar yazalım. Yukarı tarafa tek olanlar 11, 13, 15, 17, 19. Aşağı çift numaralı kapılar 12, 14, 16, 18 ve 20. Bize sadece bu evlerde oturanları soruyor aslında. Hangi evde kim oturuyor bir yazalım. 11 numaralı evde bir fazlası diyor. Kapı numarasının bir fazlası kadar kişi oturacak. Demek ki burada 12 kişi, 13'te 14 kişi, 15'te 16, 17'de 18, 19'da da 20 kişi. 12 numaralı evde çift olduğu için bir eksiği kadar. O da 11 kişi. Burada 13 kişi, 16'da 15 kişi, 18'de 17 kişi ve 20'de 19 kişi oturuyor. İşte şu yuvarlak içine aldıklarımızın toplamı kadar cevabımız olacak. Burada sayılara dikkat edersek 11'den 20'ye kadarki sayıların toplamı var. Bakın 11, 12, 13, 14 diye gidiyor. En son 19, 20. 11'den 20'ye kadar giden sayıların toplamını nasıl buluyorduk? AO tekniğiyle. Şimdi adet kaç tane? 11'den 20'ye kadar 10 tane sayı var. 10 çarpı. Ortanca sayı ne olur? 11 ile 20'nin ortalaması. O da 31 bölü 2. Bunları çarpıp 2'ye bölersek 155 sonucunu buluruz. 310 bölü 2 155 olur. Cevap B şıkkında. 8. soru. Meltem'in evine kadar olan tüm evlerde toplam 780 kişi oturduğuna göre Meltem'in evinin kapı numarası kaçtır? Şimdi Meltem'in evine kadar olan kapı numaralarını tek tek yazalım hızlı bir şekilde. Şöyle bir sokağımız vardı. Yukarıda tek numaralı evler 1, 3, 5 nokta nokta. Altta çift numaralı evler 2, 4, 6 nokta nokta.
Meltem nerede oturuyor bilmiyoruz. Şu an önemli değil. Fakat bildiğimiz bir şey var. Tek numaralı evlerde bir kişi daha fazla oturuyor. Yani kapı numarası 1 ise burada 2, 3 ise burada 4, benzer şekilde 6, 8 diye gidiyor. Çift numaralı evlerde ise bir eksiği kadar kişi oturuyor. Burada 1, burada 3, 5, nokta nokta. Oturan kişi sayıları burada görünüyor. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6 diye gidiyor. Yani 1 artı 2 artı 3 artı nokta nokta en son n olsun ve bunların toplamı da 780'miş. 1'den n'e kadar olan sayıların toplamı n çarpı n artı 1 bölü 2'den bulunuyordu. Bu da 780 eşit. N çarpı n artı 1 eşittir. 2 kere 780 1560 yapar. Burada şuna dikkat. Ard arda gelen iki sayının çarpımı 1560 edecek. Yani 1600 civarında. Şöyle bir tahmin yapalım. Ard arda gelen hangi iki sayının çarpımı 0 ile biter? Şöyle bir tahmin yaparsak 39 ile 40 ya da 40 ile 41. 39 ile 40'ı çarparsak 1560 olur. Bu da istediğimiz cevap. Demek ki bu değilmiş. Biz burada n'i kaç bulduk? 39 bulduk. Eğer B şıkkını işaretlerseniz, yani cevabı 39 derseniz burada hata yapmış olursunuz. Neden? Çünkü biz ne demiştik? Bu birden n'e kadar olan sayılar oturan kişi sayıları, kapı numaraları değil. Demek ki en son 39 kişi oturuyormuş. O halde bu nerededir? Çift numaralı kapıda. Yani 40 numaralı kapı. O halde cevap B değil C olacak. 9. soru. Ardışık 5 doğal sayının en küçük 3 tanesinin toplamı en büyük 2 tanesinin toplamından fazla olduğuna göre bu sayıların toplamı en az kaçtır diye soruyor. Bize ardışık 5 doğal sayı var diyor ve bunları en küçük 3 tanesinin toplamı en büyük 2 tanesinin toplamından fazla diyor. Sayıları bilmiyoruz. O halde en küçük olanına x dersek bir sonraki x artı 1, bir sonraki x artı 2, x artı 3 ve x artı 4 diye gider. Ne diyor? En küçük 3 tanesinin toplamı, yani şu. En büyük 2 tanesinin toplamından fazlaymış. Şu grup şu gruptan fazla. Toplamları kaç yapıyor şuranın? 3x artı 3 yapar. Şu grubun toplamı ise 2x artı 7 olur. Bu bundan büyük olduğuna göre 2x'i sola alırsak x kalır. Büyüktür. 3'ü sağa alırsak 4 kalır. Demek ki x en az kaçmış? 5.
Bizim en küçük sayımız 5'miş. 5, 6, 7, 8 ve 9. Toplam 5 sayı olacak. Bunların toplamını soruyor. Toplamı da out'tan ortanca 7, 5 adet, 5 kere 7, 35 yapar. Doğru cevap C şıkkında. 10 ve 11. soruları aşağıda verilen bilgilere göre birbirinden bağımsız olarak cevaplayalım. Aşağıdaki grafikte A ve B bitkilerinin zamana göre boylarındaki değişim gösteriliyor. Grafikte şu A'yı, diğeri de B'yi gösteriyor. A bitkisinin uzaması nasıl olmuş bakın. Şurası süre 6 ayda 30'dan 72'ye gitmiş. Yani 42 santim uzamış. Bunun anlamı ne? 42 bölü 6 uzama hızındaymış. O halde ayda 7 santim uzamaktaymış. Şu A bitkisi. Şurayı silelim. B bitkisi ise 6 ayda 60'tan 72'ye gelmiş. 12 santim uzamış. 6 ayda. Demek ki B bitkisi ne yapmış? 12 bölü 6 yani 2 santim bölü ay. Ayda 2 santim uzamaktaymış. Şurası 6. Soruya geçelim. Diyor ki A bitkisinin büyüme hızı B bitkisinin büyüme hızının kaç katıdır? Yani şu 7'nin 2 oranını sormuş. 7 bölü 2 3,5 olur. Şıklarda kesirli verilmiş. Cevap D şıkkındadır. 11. soru. Kaç yıl sonra A'nın boyu B'nin boyunun 2 katı olur diye soruyor. Grafikte A ve B'nin boyları 30 ve 60 santimdi. A her ay ne kadar uzuyordu? 7 santim. Bunlar aylık uzama miktarı. B ise 2 santim uzuyordu. Peki diyelim ki x ay sonrayı bulalım. X ay sonra A ne kadar uzar? Her ay 7 santim uzuyorsa x ayda 7x kadar uzar. B de 2x kadar uzar. O halde yeni boyları şurası 7x artı 30 olur. B ise 2x artı 60. İstenen A'nın boyu B'nin 2 katı olması. O halde 7x artı 30 eşittir 2 çarpı 2x artı 60. Şu denklemi çözelim. 7x artı 30 eşittir 4x artı 120. Şu 2'yi parantezin içine dağıttık. 4x'i sola alırsak 3x eşittir 90 olur. Buradan x eşittir 30 ay bulunur.
Soruda bize kaç yıl sonra demiş. Biz ay bulduk. Yıla çevirirken 12'ye böleceğiz. 30 bölü 12. Sadeleştirirsek 6'ya ne olur? Burası 5. Şurası da 2 olur. 5 bölü 2. Yani 2,5 yıl sonra. Cevap B şıkkındadır. 12. soru. Bir öğrenci 4 ve 5 puanlık toplam 60 sorudan oluşan bir testte 4 puanlık soruların %40'ını, 5 puanlık soruların yarısını doğru çözmüş. Boş ve yanlış cevaplanan sorular puan kaybettirmiyor. Bu öğrenci toplam 132 puan aldığına göre tüm soruları doğru çözseydi kaç puan alırdı diye soruyor. Bu sınavda boş ve yanlışlar puan kaybettirmiyor. Bu güzel bir şey. Sınavda sadece ne varmış? 4 ve 5 puanlık sorular. Şunu bir yazalım. 4 puanlık ve 5 puanlık sorular. İpucu şurada. 4 puanlık soruların %40'ı diyor. Yani kaç tane 4 puanlık soru olsun? 100x geliyor akla ama biz 100x demeyelim, biraz şişkin olur. 10x diyelim. 10x tane ne varmış? 4 puanlık soru. Geri kalan ne olur? Otomatikmen 5x. Demek ki 60 sorudan geri kalanı 60 eksi 10x. Bu kadar 5 puanlık soru varmış. Şurayı biraz daha düzgün yazalım. 10x. Tamam. Diyor ki 4 puanlık soruların %40'ını doğru çözmüş. Yani şu 10x tanenin %40'ı 4x tanesini doğru yapmış. 5 puanlıkların yarısını. Şunların yarısı ne yapar? 30 eksi 5x. İşte bunlar doğru çözdükleri. 4 puanlık 4x soruyu doğru çözmüşse toplam kaç puan alır? 16x. Çarpıyoruz. Aynı şeyi bunun için de yapıyoruz. 150 eksi 25x. Bunlar aldığı puanlar. Toplamı zaten soruda verilmiş 132'ye eşitmiş. Şurada veriliyor. 132'yi sağ alırsak 18 kalır. Şurada eksi 9x var. Onu da 9x diye yazarsak buradan x eşittir 2 bulunur. Bakın ne bulduk? X'i yerine yazarsak 4 puanlık toplam 20 soru var. Şuraya yazıyoruz. Şurada 4 puanlık 20 soru var. 5 puanlıkta geri kalan 40 soru varmış. Eğer tüm soruları doğru çözseydi ne alacaktı? 4 kere 20 80. 5 kere 40 200. Demek ki toplam 280 puan alacakmış. Doğru cevap E şıkkındadır.